Bu Ozan ne yapmaya çalışıyor ya? Allah kahretsin.
Al. Bütün oyununu açık eden belgeler. Aslım'ın annesi getirdi kızına göstermek için. Böbreği verenin sen olmadığını da biliyor. Hem de artık kanıtlarıyla beraber.
Aslım her şeyi öğrenecek. Bu belgelerle her şey açığa çıkar. Onu tehdit ettiğimi söyler. Onları zorla ayırmaya çalıştığımı söyler. Her şeyi söyler.
Evet. Hem de bugün birazdan toplantıdan çıkınca.
Demek Ozan gemileri çoktan yakmış ha? Beni silmiş. Beni terk edip Aslım'a gidecek.
Belgeleri yok etsek bile Aslım'ın annesi her şeyi söyleyecektir. Yani buraya kadarmış Berçin. Ozan'la Aslım kavuşacak.
Ben bitti demeden hiçbir şey bitemez. Anladın mı? Sen Aslım için ne yaparsın bilmiyorum ama ben Ozan için dünyaları yakarım. Gözümü bile kırpmadan yaparım hem de. Senden öyle kolay kolay vazgeçmeyeceğim Ozan. Bitmedi işte. Görürsün sen.
Fatih? Senin ne işin var burada? Sen raporlu değil miydin?
Biraz daha iyiyim Aslım. Ders kaçırmak istemedim.
Berçin uğradı mı bugün?
Evet. Siz toplantıdayken çıktı. Niye sordun?
Aslım ben çıkıyorum. Ufak bir işim var, sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Seninle de görüşürüz Fatih Hoca.
Bu niye Berçin'i arıyor ki şimdi?
Yani niye arayacak canım? Sevgilisi sonuçta. Vardır bir iş.
Heh, burada unutmuşum. Aslım aldı mı acaba zarfı?
Allah kahretsin.
Berçin evde olduğunu biliyorum. Her şeyi öğrendim. Annenle oynadığınız oyunu, böbrek yalanını, her şeyi.
Berçin öyle ya da böyle konuşacağız, kaçarı yok. Eğer yüz yüze konuşmak istemiyorsan kendin bilirsin.
Benim bir suçum yok. Bu olanların hepsi annemin başının altından çıktı. Ben masumum.
Heh, açıldı.
Ee, Aslım, e, bu arada sen toplantıdayken annen geldi, bir zarf bıraktı sana.
Annem mi geldi? Ya neden bu kadar geç haber veriyorsunuz ki? Hani? Hangi zarf?
Ee, dalgınlığıma gelmiş ya, kusura bakma. İşte bu.
Ozan. Ozan bak ben... Ben sana böbreğimi vermek istedim. Uyuması için çok dua ettim. Seni deliler gibi sevdiğim için de annemin planına uymak zorunda kaldım. Ama yemin ederim ki, yemin ederim ki benim hiçbir suçum yok. Bak ben seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bak ne olur beni terk etme.
Berçin, bitti. Anlamıyor musun? Gözlerimin içine baka baka yalan söyledin. Aslında ben acılar içinde kıvranırken sen bu oyuna devam ettin. Bizim kırık kalplerimizin üzerine yalanla bir aşk kurmaya çalıştın. Ama bitti.
Ozan. Ozan bak ne olur. Ozan bak lütfen terk etme beni ne olur.
Ozan haklıymış.
Aslım neymiş o?
Ozan!
Allah kahretsin.
Bak ne olur beni terk etme. Annemin günahını bizden çıkarıyorsun. Ben, ben ne yaptıysan senin aşkın için yaptım. Senin için yaptım Ozan, bizim için yaptım. Ne olur terk etme beni lütfen.
Biz diye bir şey yok. Biz diye bir şey yok. Kandırma kendini. Hiçbir zamanda olmadı. Yalanlarla aşk kurmaya çalıştın sen. Ama bitti.
Ben sensiz yaşamak istemiyorum.
Berçin! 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 Berçin aç şu kapıyı, çocuklaşma!
Aslım zarfı aldı. Ozan'ı bulmaya geliyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Aslı, kızım gördün mü olanları? Berçin'in yalanlarını gördün mü?
Kim bıraktı bunu anne?
Bilmiyorum, bir kurye getirdi.
Ozan. Ozan'dan başkası olamaz. Belki de Berçin'i bu yüzden arıyordu. Ozan ben göreyim istedi bunları. Her şeyi ben anlatayım istedi. Onu niye bıraktığımı benden duymak istedi.
Biliyordum. Seni Ozan'dan ayıran Berçin de öyle değil mi? Bu iğrenç oyunları sırf seni sevdiğinden ayırmak için kullandı. Onu elde edebilmek için değil mi?
Berçin Ozan'ın hayatıyla tehdit etti beni. Sevdiğim adamın hayatını kurtarmak için aradan çekilmek zorunda kaldım. Ama hepsi yalanmış. Berçin Ozan'a böbreğini falan vermemiş. Hayır, anlamıyorum. Ya bir insan nasıl bu kadar büyük bir yalan söyler? Ya sevdiği birine bu kötülüğü nasıl yapar anne?
Kızım, sen şimdi bunları düşünme. Git Ozan'la konuş. Onun elini tut. Bir daha da asla bırakma.
Bırakmayacağım anneciğim. Bir daha asla bırakmayacağım. Yeter artık, bitsin bu oyun.
Berçin! Hayatında bir kez olsun doğru olanı yap. Yaptıklarının arkasında dur. Hesap ver.
Benim bir şeyler yapmam lazım. Aslım pisliği gelmeden bir şeyler yapmam lazım. Allah kahretsin. Ozan ben bir şey yapmadım. Sadece annemin istediklerini yaptım ve seni sevdim. Benim tek suçum bu.
Yalan söyleme. Aslım'ı tehdit ettin değil mi? Beni bırakmasını söyledin.
Hayır ben bir şey yapmadım. Aslıma tek kelime bile söylemedim. Ama o seni bırakıp gitti. Fatih'e gitti. Benim tek suçum seni sevmek.
Yeter Berçin, yeter! Hala yalan söylüyorsun. Bunca zaman Aslım'ın da benim de hayatımı cehenneme çevirdiniz. Utanmadan hala yalan söylüyorsun. İnsan sevdiğine yalan söyler mi? Bunca zaman hayatımı kurtardığını zannettim. Çık dışarı! Konuşacağız!
Tamam. Tamam birazdan geliyorum.
Bugün herkes her şeyi anlatacak. Bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin, benim bir şey yapmam lazım. Benim bir şey yapmam lazım. Pes etmeyeceğim Ozan. Beni terk edip Aslım pisliğine gitmene izin veremem.
Bekliyorum Berçin. Çık dışarı, her şeyi itiraf et.